Yes be. Paramı verdi. Yaşlı zengin diyorum. Yes be, paramı verdi. Arkadaşlar bugün okul yok. Aa, akşam da oluyor. Arkadaşlar bugün okul. Aşkım ben yapmaya gidiyorum. Tamam aşkım. Tamam baba. Ben bir yatayım arkadaşlar. Bugün şeye alışveriş yapacağız. Örümcek yok. Örümcek nereden çıktı ya? Müjdenin istedikleri vardı. Gidip biraz ondan alacağız. Evet. Hadi gidelim bakalım. Saat de geç oluyor ya. Neyse. Hemen geçelim bakalım. Ömer oğlum ne yapıyorsun? İyiyim baba. Arkadaş bakın ailem size bir şey demek istiyorum. Ne aşkım? De baba. Ben şu an şurada okulda çalıştım ve paramı verdiler. Paramı verdiler. Aa aşkım. Yani baba ne demek onun anlamına geliyor? Yani alışveriş. Yani alışveriş yapacağız oğlum. Ömer oğlum. Tamam, tamam aşkım, o zaman buradaki istediklerini alır mısın? Tabii ki alırım. Sen ne istersen alırım. O zaman biz Ömer oğlumla gidebiliriz. Değil mi Ömer oğlum? Tabii ki baba, ben şöyle hediye geliyor. Tamam, teşekkürler oğlum senin için. Yaptıkların için, söylediklerin için. Müjde aşkım, o zaman biz gidiyoruz. Hadi güle güle size iyi yolculuklar. İyi yolculuklar ne ya da? Şudur şurası ha. Vallahi ya. Neyse o zaman hadi biz gidelim. Hadi gel peşimden, tamam mı? Peşimden gel. Peşimden geliyor arkadaşlar. Ömer oğlum peşimizden geliyor. Şöyle mesela arkadaşlar gidelim. Evet gel bakalım buraya. Evet. Buraya mı geldin? Sen önden mi çıktın lan? Önden çıkmış. Önden nasıl çıktın lan? Kapı açılıyor mu? He, açılıyormuş, tamam. Oğlum sen ne çabuk geldin ya vallahi. Baba ben şöyle önce geliyorum her zaman. Bak babama karşı saygılı ol. Tamam. O zaman böyle arkadaşlar şu altta yazı çıkıyor, kusura bakmayın. Alınacaklar. Elma 3 tane. 3 tane elma. Koyun eti, inek eti. Elma kaç taneydi? Elma 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane elma. Aa, koyun etini önceden almışım. Sen mi aldın lan örümcek çocuk? Örümcek. Ah, o ağzına takılmış bu Ferit'ten kalmış var ya. Ömer oğlum sen mi şey yaptın, aldın? O zaman almış bilmiyorum artık. Alıp eline sıkıştırdıysa ben ne diyeyim sana ya. Neyse çiğ bunu da alalım yeterli. Ondan sonra bir de ne alalım? Bir de bize ne istemişti?
Koyun eti, o zaman inek eti, havuç, patates. Havuç, patates, havuç, patates, havuç. Havuç, patates, havuç, patates, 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 patates. Dur bakalım doğru mu? Patates, aynen patates 3 tane ama yok, evet havuç 3 tane. Pancar 3 tane. Pancar 3 tane. Bir de pancar 3 tane. Hadi baba yapış bir çevir. Ya oğlum sus ya. Ay çok kolay da. Dur pancar nerede? Pancar burada. Pancar kaç taneydi? Pancar 3 taneydi, tamam. Yanlış yapmayalım yoksa örümcek çocuklar. İşte örümcek çocuk yani ağzıma takılıyor bunlar. Örümcek kız, <laughs> örümcek kız diyorum ya, bu ne? Aa, bu müjde şey olmasın, bize kızmasın. O zaman hadi arkamdan gel. Dur şuradan çıkalım. O zaman hadi sana görüşürüz. Pi! Ya ne görüşürüz parasını ödemeden? Aynen aynen. Parasını ödemeden biz nereye gidiyoruz? Ne kadar tuttu bir baksana. Ne alıyorlar? 4 tane patates, 2 tane inek eti, 2 tane, yok 3 tane havuç, 2 tane koyun eti, 3 tane pancar, 3 tane elma. Bunların fiyatını söyler misin? Hemen bekle hesaplıyorum. Tak tak tak. Evet. Borcunuz 16. Bayağı iyi tuttu ha maşallah. Neyse böyle biraz pahalı tuttu ama olsun. Feda olsun müjdeye. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Hadi Ömer gidelim. Nereye gidiyorduk? Aynen pastaneye gidiyorduk. Hadi gel peşimden, tamam mı? Geliyorum baba. Aa nereye geldin lan buraya? Neyse. Aa, ne, ben buraya geldim neden? Çünkü ben şu an daha hızlı koşuyorum, tamam mı baba? Tamam oğlum tamam ya. O satma oğlum sen de. Eren senin burada ne işin var lan? Çocuk sen burada ne işin var? Ya biz pastaneye gelemez miyiz? Belki ben eşya alacağım, belki pasta alacağım, belki ekmek alacağım. Neyse bana şimdi şey olma, muhatap olma, ben şimdi şey yapacağım. Neydi? Alışveriş yapacağım, anladın mı? Yeter sus. Kapa çeneni. Dilililit, dilililit, dilililit arıyor. Efendim aşkım. Efendim Müjde. Gereken şey alsan bana bu neydi? Bir de pasta al, pasta aynı pasta al. Hani şeyin doğum günü vardı ya, yılbaşında doğum günü vardı ya. Yılbaşında yapacağız ya bu akşam.
Bu akşam yılbaşı yapacağız ya, o yüzden bir pasta al. Hatta iki pasta al. Bir yarın da örümcek çocuk şeyini kutlarız. Doğum gününü kutlarız. Ama yok, daha örümcek çocuk doğum günü öyle bir iki ay var. Şu Ocak'ta mı? Ocak, Şubat, evet Ocak'ta doğru. Ocağın 17'sine doğru. O zaman Ocağın 17'sine daha yıllar yıllar var. Daha aylar aylar var. Yani bir ay falan. <coughs> Şimdi sadece pasta alacağım ki birazdan yeni yılını kutlayacağım. Tamam. Baba ne konuşuyorsun ya, ben falan diyorsun. Tamam, o zaman ne istemişti bizim örümcek çocuğu? Örümcek çocuğu. Müjde ne istemişti? Elma yok. Ekmek 3 tane, kurabiye 3 tane. Tamam. Elma 3 tane, kurabiye 3 tane. Hadi baba çabuk ol. Elma 3 tane, kurabiye 3 tane. Tamamdır. Bir de kurabiye yok, ekmek 3 tane. Ekmek 3 tane alalım. Tamamdır. Bir de bize ne lazım? Evet. Çaktırmadan 2 tane pastamızı alalım. Şöyle mesela tamamdır. Şu pasta alalım. Bak o tarafa bak, o tarafa bak, orada ne var? Ama ne bak, o tarafa bak, o tarafa bak. Tamam. Bunların fiyatı ne kadar tuttu? Sakın pasta söyleme. İsmail. Sakın pasta söyleme, tamam. Şey yapacağız. Yılbaşı doğum, yılbaşı yapacağız. Tamam o zaman ne kadar tutuyor? Seninki 15 altın. Ya 15 altın mı? Sen şey almadın mı? Bir sürü pasta almışsın. Ya sus sus sus. Tamam veriyorum ya. 15 altın. Valla bizim BİM'de alacaklarımız bu kadar tutmadı ya. Bugün bayağı bir elmasımız gitti ya. Neyse. Hadi hayırlı işler. Neyse hadi gidelim. Hadi peşimden gel bakalım. Gidelim bakalım. Hemen gelelim bakalım. Evet. Aşkım. Dur zilini çalma. Evet zilimizi çalalım. Evet. Girebilirsin aşkım. Ben istediklerini aldım bu arada. Ömer oğlum sen ne ara geldin ya? Ben de koşa koşa önden geliyorsun vallahi. İsmi neymiş? Evet Müjde. O zaman sana listeyi tekrar vereyim mi? Bence listeyi tekrar sana vereyim aynen. Ne olur ne olmaz. Listeyi sana geri verelim. Eşyaları da sana geri vereyim. Dur bakalım. Şu listeleri sana geri verelim. Aşağı yemekleri geri verelim. Ha, ben şunları almak istiyorum ya. Ben niye o pastayı attım? Bakalım. Şunları da attık mı? Tamamdır. Kaç dakika olmuş? Evet. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar ekrandaki olan tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar durun bakalım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, şöyle bir şey geçelim. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız örümcek çocukla veya örümcek çocukla ne? Mesela örümcek çocuk diyorum ya buna. Neydi ismi? Evet. İsmi Ömer. Ömer ya da şeyle bu ne ismi? Karımın ismi neydi benim? Karımın ismi Müjde. Evet. Müjde ile veya örümcek çocuk Ömer'le falan bir yerlere çıkmayı istiyorsanız şu anda kanalıma abone olun arkadaşlar. 16 aboneye ulaştık arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir abone ulaşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada bundan sonra hemen yeni yıl videosu gelecek. Görüşmek üzere. Yeni yılınız kutlu olsun.